Başım döner, kafamız ay Dostum amcalar geldiğinde Işık yanar, tadım kaçar Dostum amcalar geldiğinde ey, Eyvah Dostum amcalar geldiğinde ey, Eyvah Dostum amcalar geldiğinde Işıklar yaklaşır kırmızı mavi Ben bir şey yapmadım abi Fast life, fast life rally Üstümde George Armani Eşofman takımı, ATM başı Çok fazla parayı üstünde taşı Rakamlar yükselir, çatılır kaşı kafa açma da sigarayı dön Para peşin para meşin 724 Çözümünü bulurum ben geri yeni kö. bu yüzden dediğimi böl Me şiva sigar ve de malbara red de değil bu hayatım flex Al kalite bu sound'u çek Biliyorsun al adım batu flex Bence internette boş lafı kes lan Müziğin bir esmoda tesla gibi At duruyor manitana restart İstersen al buna tez yaz İnternette boş lafı kes lan Müziğin bir esmoda tesla gibi <laughs> Nasıl? Ya. <Kıya>. Ya. <laughs> Başım döner, kafamı zayi Dostum amcalar geldiğinde Işık yanar, tadım kaçar Dostum amcalar geldiğinde Ey, eyvah Dostum amcalar geldiğinde Ey, eyvah Dostum amcalar geldiğinde Ekibim seri, eri Get to the fence hey. on Terry Bitch yeah. Yasaklı ve aynı yeşil peri Paris forması Air Max hey. Üstümde kola ve çekirdek gibi Uyumlu malemde fair play Bulunmaz gelip de tey tey Vodka, Fanta, Kafa, Zumba Nike, Çanta, Cadde, Volta Modlar, Guzman, Belte, Susta Hayat, Şansa, paramzarda Zarda, Okey Polisler kontrol eder üstümü Bense banka hesaplarımı Nedir bu gördüğümüz muamele Yolumuza bakıyoruz at tarafı Adana dürümle yeni rakı Toplanır takım masa başı Kadehler boşalır kafa çakır Bunca stresi sırt mı taşır Preze yapma kes tıraşı Getir de ezelim şu parayı Bayrak elimizden inmez aşağı Sahadayız bırakmam yarışı Başım döner kafamız ay Dostum amcalar geldiğinde Işık yanar tadım kaçar Dostum amcalar geldiğinde ey, Eyvah Dostum amcalar geldiğinde ey, Eyvah Dostum amcalar geldiğinde